Herkese selamlar. Hepinize karşınızdayım. Bugün sizlerle Division ödüllerimiz, player pickler var. on bir tane yetmiş yedi artı yaptım. Bir tane de Division'ın verdiği player pick var. Paketlerimiz var. Bugünkü beş maçı daha oynamadım. Bugün geç kaldık aslında. Bir hastane işlerimiz vardı, onu hallettik. O yüzden e, saat beşte gelmedi videomuz. Biraz daha geç geldi. Kusura bakmayın bu gecikme için. İşten geldiğim için sabah, o yüzden biraz uyudum. ikide falan kalktım. Anca işlerimizi hallettik. Player pickleri yaptık. beş maç oynasaydım oradan da iki paket üç paket gelirdi ama olsun. Bunlar iyidir diyorum. on beş tane yakın paketimiz vardı herhalde. Zaten kampanya karması player pickini falan da yapmayı düşünüyorum videonun içinde. Umarım güzel şey alırız diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün bir şey açar mıyız bilmiyorum. Kadroyu da istiyorsanız göstereyim. Merak edenler var. Şimdi neler oldu? Bu kadro nasıl bu hale geldi? Hocam videonun dışında e, Jairzinho'yu açtık biliyorsunuz. Jairzinho'nun sonraki gün kuzenimle beraber e, Tarık'la Selin'i açtık hocam. Selin'le oynadık. Oynadık mı? Oynamadık Selin'le. Selin'le oynamadık. E, işe gittim. Gece iş yerinde elli beş K'ya bir player pick paketi var. Bir tane alabiliyorsun. elli beş coins harcıyorsun. yüz on K, yüz yirmi, yüz on beş K param vardı. Zaten param da yoktu. İlk bir açtım, üç tane seksen dört falan geldi. Bir tane seksen beş olabilir belki. Ama hepsi gold'tu. Ondan sonra bir açtım abi ikinciyi. Rooney en başta. Yani gerçekten inanılmaz. Zaten sosyal medyadan da paylaşmıştım. Wayne Rooney inanılmazdı. Bunlara bu arada on bine e, yıldırım efekti verdik. Bununla Jairzinho'ya. Olise'ye de ekstradan kartın tipini değiştirdim. Gene ona da on K'ya harcadık. Onun dışında e, başka birine harcamadık. Bir de Rashford'un tipini değiştirmiştim. Kim Min-jae'yi zaten yapmıştık. E, Karcho'yu da gene aynı şekilde video dışı seksen iki çarpı on dörtten geldi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, güne kadar dedim, son iki gün kala dedim açmayacağım seksen iki on dörtleri. Videoda açacağım. Ondan öncekileri dedim ama video dışı açarım dedim. E, Karcho'yu aldık. Karcho ile de oynuyoruz. E, Selin gerçekten inanılmaz bir plaseciymiş. Yani ben bu kadar iyi olduğunu düşünmüyordum. yirmi üç maç yazıyor ama ona öyle bakma. Yani başlarda zaten hiç oynayamadık. Ben plaseyi e, sürekli atmıyordum. Plase işine sonradan girmeye başladık aslında. Gerçekten güzel şeyler yaptı. Jairzinho zaten konuşmuyorum abi. Forvet attığında bak. Rooney ile ikisinin arasındaki farka bak. Yani inanılmaz bir şey. Rooney kötü değil zaten. Her türlü iyi de. Jairzinho topu eline aldı mı bitiyor abi hocaya. Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Hadi bakalım başlıyoruz. Zabırt. Zabırt hocam, zabırt. Yavaş yavaş mı açsak şöyle? Yoksa hepsini bir anda mı açsak bilmiyorum ama. Yani çünkü seçme meçme işi de var. Böyle bir saçmalık da var. Bunun hepsini bir anda nasıl açıyorduk? Tümünü göster ye.
Böyle yavaş yavaş. Gene zaten yavaş alıyor aslında. Hızlı almıyor da. Bunu gösterdiğinde de yani değişen bir şey olmuyor. Bak Y'ye basıyorum. He, böyle oluyormuş. Biraz aslında hızlı açıyor ya. Biraz bayağı hızlı açıyor aslında. Şöyle yapsam. Böyle yapayım. Biraz heyecan katalım bir iki tanesinde. Ondan sonra gene döneriz normale. Boscagli. Tamam, seni alacağız abi. En çok player pick'ten gelmek isteyen kişi sensin. Tamam. Şöyle mi yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? seksen üç. Neher, Hernandez, Gerard Moreno. seksen üç en azından güzel. Rating göre sıralaması da bir ekstra tabii ki. Pau Torres, Ake, Alo. Ake'ye tabii ki alacağız. Çünkü seksen dört her zaman işimizi görüyor. Kampanya karmasını yapacağımız için bize lazım olan şey tek rating ve seksen dört rating genelde. Hadi bakalım. Zabert gelsin. Promo bitti herhalde, vermiyorsun artık. Zaten iyi demiştir abi. Ne alacaksın ki lan dedi daha. Yani bir promoda alabilecek her şeyi aldım herhalde. Yani bir ton oyuncu çektik. O yüzden güzel de aldık bak. Haftanın takımı geldi bir tane. Ama daha iyilerini istiyoruz. Doymuyoruz. Daha iyilerini istiyoruz. Hadi bakalım gelsin. yetmiş yedi. Berger. Ito. McAllister. Güzel güzel yani seksen altı da her türlü işimizi görür hocam. İkon bir tane daha yapmak isterdim ama zor gibi. Bu ne ama böyle? Böyle olursa zor gibi değil. Bir seksen beş player pick kalmış. O zaman üç, iki, bir gönder gelsin. Biz gönderelim, o gelsin diyoruz. Hadi bakalım kim geliyor abi. Bir sefer tek tek açacağız. Little into the middle. Alaba. Sondakini açalım. Promo. Töbe yok ha promo. Abi gerçekten Osimhen de olmasa yani adam gelmeyecek ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Biraz e, bu kötü oldu. Yani bu kadar beklemiyordum. Diğer player pickler daha iyiydi. Burada otuz paketi vermiyorlardı. En son ne oldu bilmiyorum. otuz paketi yok abi. Unuttu E A. Herhalde artık otuz paketi vermeyecek. Burada gereksiz şeyler var. Gerek yok. seksen dört, seksen iki çarpı otuz. Rivals paketini bir açalım, merak ettim. Bir taneymiş zaten. Walkout, Forvet, Nijerya, Premier Lig. Yani pek beklenen biri değildi aslında. Hani ben Avoni'yi hiç beklemiyordum abi, hiç. O kadar değil ya. Hani herhalde iyi bir şey gelir diye düşündüm ama bayağı bir kötü geldi. Yani göreve basanlar oluyor bu kartları ama bunu mesela göreve de basmazsın ya. seksen altı abi, ne yapacağım bunu göreve basıp, kurban olayım ya. Çok kötü paket.
Hani oradan neler gelebiliyor? Ansu Fati falan gelebiliyor galiba. Hani o öyle şeyler varken öyle şeylerin gelmesi biraz üzücü. Burada Bundesliga, Liga F. Bunlar lazım oluyor abi. Al Nassr forması da güzel duruyor aslında. Ama Ronaldo'yu yapmadık. Ronaldo'yu alamadık bu arada. Ronaldo'yu almaya çalıştım. Birkaç kere denedim böyle. Alayım dedim, hız takviyesi yapayım dedim. Kullanırız belki dedim. Yok abi. Tövbe. seksen dört Totti'yi açaracağım biraz sonra. Onu biraz iki tane seksen dörtler var. Onları bir açayım. Walkout. Defans. Jonathan Tah. Tata bir vardı Tah'ımız. Dün hatta o iki tane elli beş K'ya paket açtıktan sonra yetmiş beş K'ya dedim ki lan Rooney'i açtık. Hani bir şey çıkmaz daha bundan sonra dedim. Ertesi gün oldu. Ben dedim ki ya bugün de dedim bir şey çıkar mı? Baktım Rooney falan, hani onun çıkartan paket yok. elli beş K'ya dedim bu paketi açayım, yoktu o paket. Bende de seksen beş K falan para vardı. Lan dedim ki dedim yetmiş beş K bir paket var, onu açayım dedim. Abi bir açtım, töbe ya. Hiçbir şey çıkmadı. Sinirlendim. Tam böyle sekiz K falan para kaldı. Bir şeyler sattık böyle paketten çıkanları. Gittim onunla yedi buçuk K'ya normal paket var ya, o paketi açtım. O paketten de ah çıkmıştı. Dedim ki lan resmen dedim şans ya dedim işte bak. Hani tahta pahalı değil, dokuz K falandı zaten de en azından biraz kar. seksen çarpı on beş. Ata bir bir paket. İlkay geldi herhalde. Saçına kurban olurum senin. Tıraşın gelmiş senin zaten artık. Yani bu kadar bariz belli olamaz ya. Biraz abartı yapmışlar da oyunda saçını. Gerçekte bu kadar uzun mu bilmiyorum da. Geleceksin mi? Farkında değil ya. Gelmeyi düşünmüyor adam hiç. İyi, Borja Sainz geldi. Güzel. Güzel abi. Güzel. İlkay da elimizde varmış, haberimiz yok. üç, iki, bir. Gönder gelsin. Biz gönderelim. Güzel bir Totvi gelsin. Bakalım. Bol kağıt geliyor. Güzel. Ha, elli kere gel abi. elli kere. Yani hiç acıma. Göreve basayım bir daha gel. Göreve basayım bir daha gel. Hiç peşimizi bırakma abi. Abi Volkat'ta da bunu verme ya. Ne güzel Van Dijk var. Her hesaba şey geliyor. Ee, her hesaba demişim. Her pakette defans geliyor. Bizim defans attığımızda sürekli böyle adam var. dört beş tane şu anda kadroya girecek defans oyuncum var. Ver Van Dijk'ı da. Çok şey mi istiyoruz abi? Çok şey mi istiyoruz? seksen iki on dört gelsin o zaman. Euro. Stam mı geldi lan? Maicon. Oho, Maicon. Balomuz var ama Maicon da işini görür. Çok güzel. Çok... Oo, rush arkası Maicon.
Gene işimizi yaptık hocam. Maicon'u dün, dün de herhalde Emir dedi ki zaten dedi herkese çıkıyor dedi Maicon dedi. Ben de dedim ki kendi kendime bana niye çıkmıyor lan dedim. Bana da çıktı abi. Maicon. Çok güzel abi. Çok güzel. Pakete bak ya. altı yüz K'lık beşimiz var abi. dört dört. Yani dört dört ne ya gerçekten adam bek misin? Kanat mısın? Şu istatistiğe baksana. M O yap, M O'ya koyarım seni ya. Bu nasıl bir şeysin sen ya? İnanılmaz bir bek ya. İnanılmaz bir bek. Özelliklere bak. Şut gücü doksan beş abi. Trivela var mı lan bu adamda? Trivela da var. Pas var. Engel var. Pivot pas var. Power shot'ı da var. Rush'ı zaten konuşmuyoruz abi. Görev adamı. Görev adamı kardeşim benim. Ama gereken yapıldı gene. Gene gereken yapıldı. seksen iki çarpı on dörtten gene gereken yapıldı. seksen çarpı otuz o zaman. Gelsin. Kim geliyor? Sağ kanat. Fransa. Lig bir. Dembele deme bak. Bak Dembele deme. Bak Dembele deme Dembele. Osman Dembele. Marc Bartra arkası. Osman Dembele. yetmiş yedi şutla. Kral hoş geldin. Bu adam yükseliyordu herhalde geliştirmeli ama o iş geride kaldı ya. O iş bitti hocam. Osman Dembele zamanında iyi para ediyordu da şu an altmış beş K'ya düştü. Paket, yani paket şansımız gene kötü değil diye düşünüyorum da bu kadar iyi. Kulübe gitti hepsi. Bütün çünkü seksen dörtleri falan göreve bastım. seksen ikiye kadar da hepsini player pick'e harcadım ki dedim ki paketlerden fazla hem duplicate gelmesin. Hazırsak üç, iki, bir gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin diyoruz. Gene kadın geliyor. Kim geliyor? S L O. Fransa. Biraz önceki mi? Arkası vardır inşallah hadi. Hadi hocam. Bundan çıkartmıştım bir kere. Ruben Dias mı? Çok güzel abi. Lan ikon yaparım da yapmayacağım ya. Yapmayacağım abi, yok. Gerek yok. Onu yapmayacağım bundan sonra. Ruben Dias çok iyi oldu be. Kaka da var. Bunları şöyle yollayayım abi. Of of of. Oldu. üç, iki, bir. Soru vermeyi, kanalıma abone olmayı unutmuyorum arkadaşlar. Sizin desteğinizi bekliyorum. Biz sizin için varız. Siz de bizim için. üç, iki, bir. Sabırt. Yani haftanın takımı Volkat yok herhalde. Ramirez mi geldi hocam? Yani bu biraz olmadı da daha ne alacağız değil mi? Daha ben ne alayım ki, doğru söyleyeyim. Sen de haklısın, iyi yani. Daha ne alacağız ki abi? Arkasında bir şey. Bu arada şeyde yetmiş sekiz tane oyuncu var. Orada doluyor.
Burada da doluyor yani. Bunları da oraya attık. Şimdi e, kampanya player pick'ini yapayım. Gelin. Çünkü o benim için yeterli bence. Çünkü yani yapacak bir şey kalmadı. Hani oradan da Mbappe falan beklediğim için yapıyorum ha. Yoksa o da yapılmaz da. Hani çünkü pahalı, ucuz da değil yani. Hani sonuçta seksen dört kadro, seksen üç kadro veriyorsun. E, bunun yerine yarın bir gün hani oyuncuları biriktirsen kesin bir şeyler gelecek. İyi yapar ama Mbappe'yi de bekliyorum. Hadi bakalım geldik. Paketlerini de sonra ben tek başıma açarım ya. Böyle deneyelim abi. Totem yapalım kendimize. seksen beş artı kampanya. Bakalım neler gelecek, hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım yavaş yavaş açalım. Azpilicueta. Men. Bu da seksen beş o zaman. Balogun. Üçüncü defa geliyor Balogun bu arada. Bir tanesini göreve basmıştık. Bir tane daha geldi. Bu da üçüncü abi. Neyse. Sağlık olsun. Hadi lan paketleri de açayım. İki paket iki pakettir. İşte çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Yani çok da iyi paketler değil zaten ama gene de hadi bakalım videoda deneyelim. Oo abi. Hani video dışı açsak belki bir şey verirdi. Videoda bazen her paket bir şey vermiyor da bugün daha aldık abi alacağımız, daha ne alacağız değil mi? Maicon aldık. Yani kötü değildi. Bugünkü paket açılımımız gerçekten iyiydi. Bu promo bitmeden e, bunu yapmak istiyordum. Bugün akşam seksen iki on dört gelecek. Yarınki promoya saklamayı düşünüyorum o iki paket, üç paketi. Çünkü bugün artık daha hani e, bir şey çıkartacağımı da pek düşünmüyorum ama belli de olmaz. Belki gece hani video dışı da açabilirim. Yarınki promonun tamamen zaten bugün bütün oyuncular belli olur. Oyuncular belli olduğunda da duruma göre o işi halledeceğiz diyoruz. Biz takipte kalın. Videoyu beğenmeyi, kanalı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yorumları dolu dolu tutalım. Hadi görüşürüz.